Demek İspanyol futboluna merak sardın yani.
Ya vallahi şakaydı kocacığım. Yani sana küçük bir ders vermek istedim de.
Tabii canım, ben üzerime düşen dersi aldım zaten. Bunun altında kalacak değilim. Karşılığında seni Madrid'e göndereceğim.
Ya kurbanın olayım kocacığım. Hem benim bu saatte elin Madrid'inde ne işim var?
Canım Madrid'in saati mi olur? Şimdi yola çıksan ancak varırsın zaten. Madrid'de istediğin zaman istediğin her şeyi yapabiliyormuşsun. Sen benden daha iyi bilirsin, hatırlarsın. Bir kez daha üzerinden geçelim. Bak kale, kaleci, top, ayak. Gerisini biliyorsun zaten. Yakala! İşte gibi bir şey öyle, yakala gibi bir şey yani. Geç geç. Şimdi sana bir şut atacağım. Akşam Ahmet Toroğlu'yla Erman Çakar sabaha kadar yorumlasa işin içinden çıkamayacak ha. Hazır mısın?
Bu yaptığına inanamıyorum Aslan. Hiç utanmadın mı? Hiç vicdan azabı çekmedin mi?
Enişte, akrabamız olmasan yemin ediyorum seni mahkeme koridorlarında süründürürdüm.
Yazık yazık. İnsan üzülüyor vallahi.
Ay inşallah büyüyünce şuna benzemeyiz.
Şuna mı?
Babama yani.
Allah korusun çocuğum.
Tamam ya. Üzüldü zaten, fazla üstüne gitmeyin.
Üzülen insan böyle mi yapar? Böyle bir skandala imza atar mı?
Aslan, sen bir şey söylemeyecek misin?
Vallahi ben ne diyeyim ki Mehveş'im, yani ben yaptım...
Tamam, tamam. O zaman üzülerek söylüyorum ki bu evdeki tüm sosyal haklarını kaybettin. Kendi yemeğini kendin yapacaksın. Kendi bulaşığını kendin yıkayacaksın. Kendi çamaşırını kendin yıkayacaksın. Yatak odamdan uzak duracaksın.
Benim koltuğumda da yatamazsın.
Bir konuşuyoruz yani. Sen nerede yatacağım ben sevgili kayınvalideciğim? Nerede yatayım ben o zaman?
Ah be ya, ne yaptın be ya?
Ne yapayım? Huyum mu yani? Değişmiyor ki. Ne yapacaksın ki? Hayrettin yani, ne yapacaksın? Kıskanıyorum abi. Huylanıyorum, tribe giriyorum, kuruyorum. Ben buyum yani. Bildiğim bir tipik Türk erkeği. Ben de böyle olmasını istemezdim Hayrettin yani. Bak babam da böyleydi. Hep duygusaldı. Sabahtan akşama kadar sülükleriyle yatardı, onları kıskanırdı. Bu kadar kadınla büyümedi ki kardeşim. Ama ben öyle değilim ki. E ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Kıskanacaksın kardeşim. Güzel kızlar şimdi yani. Ulan ben oturmuş bir kuşla konuşuyorum ya.
Oturmuşum bir kuşla konuşuyorum be ya.
Bak yine. Oo, iyice yüz göz olmaya başladın hadi. Yat yat hadi.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok özel bir hayvansın, bunu bil.
Öyle mi be ya? Sen de öylesin be ya.
Abartma diyorum bak, yine başlama. Köpek gibi değilsin, kedi gibi değilsin. Köpeğin bu dünyada bütün numarası hav hav, başka bir şey bilmiyor yani. Ama sen konuşuyorsun, o güzel bir şey. Aslanım benim. Sen sen ol, kendi ırkını yeme oğlum, akıllı ol. İnsan kendi ırkını yer mi ya? Nasıl kralsın sen? Papağanı yiyebilirsin, serbest. Ha bakayım.